Ordu Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz.
Sevgili mezunlar, zaman zaman bu yolda zorlandınız. Üzüldüğünüz veya umutsuzluğa düştüğünüz durumlar oldu. Ama azmin, vazgeçmeyişin ve ısrarın sonunda eğitim hayatınızdaki önemli dönüm noktalarından biri olan üniversite eğitimini başarıyla tamamladınız. Aileleriniz ve bizlerin gurur kaynağısınız. Hayatınızın devamında yaptığınız her işi severek yapın. Çünkü severek yapılan her işin sonunda başarı vardır. Öncelikle doğrudan, Cumhuriyet değerlerinden, Atatürk ilke ve inkılaplarından, bayrak ve memleket sevdasından asla vazgeçmeyin. Son olarak önce sağlık, sonra mutluluk ve başarılı bir hayat diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, sizler yeterli bilgiyi, donanımı aldınız. Bundan sonraki yaşamınızda doğruluk, dürüstlük, ahlaki değerler ilkesinde çalışırsanız başarısız olma ihtimaliniz yok. Hep başarısız olur, başarılı olursunuz. Başarısızlık diye bir kavram literatürünüzde olmaz. Bunun için lütfen açık gözlülük ile dürüstlüğü birbirine karıştırmayın. Hırs ile çalışkanlığı birbirine karıştırmayın. Siz dürüst ve çalışkan olun. Kazanan sizler olacaksınız. Bizler bunlara inanıyoruz. Hocalarımızın verdikleri bilgilere güveniyoruz. Bundan sonraki hayatınızda, mezuniyet sonrası hayatınızda bizler sizleri takip etmek, sizlerle iletişim halinde olmak istiyoruz. Lütfen Mezunlar Derneğimize üye olmayı da unutmayın.
Bizler sizlerin başarısıyla gurur duyacağız, mutlu olacağız. Çünkü sizler iki yıl önce Ordu Üniversitesi'ni tercih ettiniz, bizlerin de evladı oldunuz. Bizler sizleri evladımız olarak görüyoruz, anılarımızda da saklayacağız. Sözlerime son verirken kariyer basamaklarında sizlere sağlık, huzur, mutluluk, başarı diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Güzellikler, iyilikler hep sizlerle olsun. Selamlarımla.
Ben, burası benim ikinci üniversitem. Kendimi tanıdıktan sonra belki diğer arkadaşlarımdan daha çok düşünerek attığım bir adımdı. Bu yola çıkarken bu yolun beni nereye götüreceğini bilmiyordum ama bugün bu noktaya gelmek e, geleceğe dair olan umutlarımı daha da arttırdı. Ve ben bu süreçte tek başıma değildim. Yanımda olan başta aileme ve burada bana hocadan öte aile olan Merve Işkın ve Meryem Set hocama, arkadaşlarıma ve yurt idarecilerim olan Emine ve Tülay hocama çok teşekkür ediyorum. Tüm mezunlara bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyor ve onları tebrik ediyorum saygılarımla.
İki yıl önce bu eğitim yolculuğumuza başlarken mezun olacağımız günün hayaliyle yola çıktık. Şimdi ise hayalimiz gerçek oldu ve mezun oluyoruz. Üniversite hayatı hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için bir fırsat sunduğu gibi birçok zorluğu da beraberinde getirdi. Bu başarı sadece akademik bir başarı değildir, aynı zamanda karakterimizi ve kişiliğimizi şekillendiren bir yolculuğun sonucudur. Bu başarıda başta her türlü maddi ve manevi katkılarıyla bana güç veren aileme bütün içtenliğimle teşekkür ediyorum.
Arkadaş, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz.